Sayın Samet Koç, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Mustafa Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Her şey yolunda, İstanbul'dayız. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Bizler de şu an Mustafa Hocam'la, Mustafa Uğur Hocam'la Kayseri'de Futbol Artı programını yapıyoruz.
Mustafa Hocama da çok selamlar.
Sağ olun. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Evet, Samet Hocam, Sayın Samet Koç, Kayserispor bu hafta deplasmanda oynadı. Antalyaspor ile 4-0 mağlup oldu. Kayserispor'un geçtiğimiz hafta içeride oynadığı Fenerbahçe maçı vardı. Fenerbahçe karşısında alınan 2-1'lik yenilginin ardından çıktı Antalya deplasmanında. İşte beklemediği bir futbol oynadı. Az önce Mustafa Hocam da söyledi. Kayserispor'u tanıyamadık dedi Antalya'da ortaya koyduğu performans açısından. Öncelikle bir Antalya maçını bir yorumlamanızı isteyeceğim. Kayserispor neden bu kadar kötü oynadı? Karşılaşma sonrası Çağdaş Hoca'nın bir açıklaması vardı. Orada bir ilginç bir detay. Bir gün öncesinde Kayseri'de meydana gelen depremden dolayı oyuncularım uyumadı. Uykusuzdu. O belki sirayet etmiş olabilir dedi ama siz neler söylemek istersiniz?
Tabii bizim de beklemediğimiz açıkçası bir mağlubiyetti. Mağlubiyetten daha ziyade oyun anlayışı ve yenilen goller de açıkçası beklemediğimiz şeyler. Kayserispor'u tanımakta zorlandık. Ama tabii futbolun içinde böyle şeyler var, olabiliyor. Her ne kadar kamuoyu depremden dolayı teknik direktörümüzün bahanesini pek geçerli görmese de bizim de şahit olduğumuz bir şey var ki gerçekten futbolcular depremden çok etkilendi. Yani <clears throat> Mensah'ın arkadaşı Atsu'nun ölümünden beri Mensah'ın Kayserispor'da futbol oynaması gerçekten zorlaştı. Çünkü her depremde o da çok tedirgin oluyor. Bütün futbolcular sabaha kadar dışarıda oturdular, sandalyede oturdular, uyumadılar. Gerçekten antrenmanlarda bu yorgunluğu ve bu dikkat dağınıklığını biz de gözlemledik.
Evet, burada hemen bir parantez açayım isterseniz. Karşılaşma 11 Mart'ta oynanmıştı. Burada Mustafa Hocama da belki tekrardan bir tekrar etmiş olalım. Deprem 10 Mart sabahı 5.28'de olmuş o büyük deprem.
Evet.
Mustafa Hocam 4.9 şiddetindeki Hacılar Karpuzseki merkez
Evet, doğru.
Doğru.
üssü ve hatta Kayseri'de de Sayın Koç bu 7.7 ve 7.6'lık depremlerden sonraki en sert hissedilen deprem olarak değerlendirilen bir depremdi.
Doğru.
Tüm Kayseri halkı sokaklara çıktı zaten. Anlaşılan futbolcular da çok etkilenmiş. Ondan bir gün sonra da Antalya'da maç oynadılar.
Evet, çok doğru, çok doğru, çok doğru.
Yani gerçekten tabii Kayseri halkına da geçmiş olsun. Halkımızın Kayseri'de çadırlarda yattığına, bağlara göçtüğüne şahitlik ediyoruz. Gerçekten deprem...
800'e yakın bina ağır hasarlı kaydedilmiş Kayseri'de. Yıkılması gereken 800 küsür tane bina var şu an
51.
Evet.
Kayseri'de, evet.
Evet, yani bu tedirginlikle geldi maça takımımız. Gerçekten futbolculardaki yorgunluğu maç günü de gözlemledi hoca. Ama yine de tabii bunlar keşke olmasaydı. Bu 4 tane gol yedik. Bu gollerin birçoğunda da maalesef bireysel hatalar söz konusu. Tabii Macit'in yokluğu defansta kendini gösteriyor. Tabii biz Arif'in oynamasını istiyoruz. Arif yeni bir futbolcu ve iyi bir futbolcu. Ve ben kendisini ileride gerçekten İngiltere Ligi'nde hayal ediyorum. Ona çok şans vermeye çalışıyoruz. Onun gelişmesini istiyoruz, tecrübe kazanmasını istiyoruz.
Fenerbahçe maçında da gol atan oyuncumuz, evet.
Evet, yani Fenerbahçe maçında, tabii Fenerbahçe maçını ayrıca değerlendiririz ama Antalya maçında evet.
Yok, Arif'in performansını yani söylemek adına
Hoca evet mutlaka şans vermeye çalışıyor. Tabii bugün bu hafta Hatay galibiyetiyle birlikte puanımızı 38'e çıkartacağız ki ligde gerçekten rahat bir yere ulaşmış oluyoruz. Bunun verdiği de bir tabii motivasyon eksikliği var. Bir de Hatay oynanmayacağı için ve hemen bir sonraki hafta milli takım arası olduğu için futbolcularımız Antalya maçından önce aslında kafa olarak tatile çıkmışlar. Bunu gördük. Umarım tekrar olmayacaktır. Yeniden tekrar konsantre olup ligde çünkü Çağdaş Hoca'nın bir kariyeri var. Yönetimimizin bir hedefi var. Tekrar 5. ve 6. sıraları kovalamaya devam edeceğiz.
anladım. Hatay maçından sonra Galatasaray maçı var, Galatasaray maçı var ama ondan önce milli maç arası.
Milli maçtan sonra Trabzon'a gidiyoruz. Sonra Ümraniye gelecek.
Trabzon'a,
Sonra Galatasaray'a gideceğiz.
ondan sonra Galatasaray maçı. Son 3 haftalıkta zorlu bir periyot. Şimdi program öncesi, hatta programda da bahsettik. Mustafa Hocam ya özellikle bu hafta 38 yapacak zaten, 3 puan cepte. Ve ligin tamamlanmasına da daha uzun bir maraton var. Kayserispor artık düşme korkusunu yaşamıyor. Yani bundan sonrası için bir yukarı nasıl bir hedef belirlediniz veya öyle Çağdaş Hoca'nın veya oyuncuların veya yönetim olarak belirlenmiş bir hedef var mı? Yoksa işte Ligde nasıl olsa kaldık. Bundan sonra hedef kupa tarzında bir şey var mı? Bir düşünce, hedef ortaya konulmuş mu Kayserispor için?
Şöyle, Kayserispor'un ilk haftadan beri düşme gibi bir endişesi hiç olmadı. Yani biz ne yönetimde ne futbolcu arasında ne de taraftarlarımızda böyle bir gündem.
Burada tek endişe işte transfer yapamadı, tahta kapalı. O yüzden bu sene sıkıntılı bir geçeceği endişesi vardı ama korkulan olmadı.
Tabii bu bir ön yargıydı. Evet, bu bir ön yargıydı.
Evet.
Evet, çünkü geçtiğimiz yılın da finalistiydi bu takım. Çok iyi bir takım. İyi bir hocayla takviye edilmiş bir kulüp. Aynı zamanda bir de yönetim değişikliği yaşandı. Bizim 2022 yılına ait bir borcu yok mesela kulübümüzün futbolculara. Ama bugün Antalyaspor'a baktığınızda 5-6 ay geriden gelen bir ödeme performansı var ve bugün yönetimleri istifa etti. Bu manada Kayserispor hem ekonomik anlamdan hem futbolcu kalitesi, hem hoca kalitesi, hem taraftarıyla şehrindeki camiasındaki birlikle iyi bir kulüp. Hiçbir zaman da ben bu yıl düşmekle ilgili bir endişemiz olmadığını düşünüyorum.
Evet.
Şu anki hedefimiz aşağı yukarı lig başlarkenki hedefimiz 51 puandı. 51 puanı çok rahat yakalayacağımızı düşünüyoruz. Yani üzerine koyabileceğimiz her puan bizim için başarıdır diyoruz. Bir de <clears throat> Türkiye Kupası'nda yine final oynamak ve kupayı almakla ilgili bir hedefimiz vardı. Fenerbahçe ile oynayacağız. Yani umarım Saraçoğlu'nda bu turu atlayan taraf biz oluruz yine.
Kayserispor ligde 51 puan, kupada da gidebildiği yere kadar zaten çeyrek final oynayacak. 5 Nisan'da sanırım İstanbul'da oynanacak karşılaşma. Orada da final oynamak istiyoruz diyorsunuz.
Evet, orada final. Yani geçen yıl final oynadık. Bu yıl artık başarı kupayı almak. Onun haricindeki her durum bizim için başarı olarak kabul edilmez.
Evet. Sayın Koç, hafta içerisinde Kayserispor Kulübü'nün bir kamuoyu duyurusu vardı. Ya bu konuda Kayserispor her ne kadar konuyu kapattık, konuyu açmak istemiyoruz dese de işte Beşiktaş cephesinden özellikle Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi'nin Onur'la ilgili bir açıklaması oldu. Bununla alakalı Kayserispor yönetimine gereksiz yere gevezelik etmesinler, kendilerine çeki düzen versinler tarzında çok ağır ifadeler kullandı. Bununla ilgili de Kayserispor Kulübü bir basın açıklaması, basın duyurusu yaptı kulüp resmi internet sitesinden. Yani bununla ilgili ne söylemek istersiniz? Yani bu bir kulüp başkanına yakışmayacak bir üslup. Gereksiz yere gevezelik etmesinler, kendilerine çeki düzen versinler. Yani böyle mafyavari bir tavır.
Evet.
Yani biz karşımızda artık bir futbol kulübü başkanı olduğunu düşünmüyoruz. Gerçekten sözlerinin ve davranışlarının ciddiyeti aştığını düşünüyoruz Beşiktaş Başkanı'nın. Hem transferi yapış yöntemi, hem futbolcuyu alış yöntemi, hem kamuoyuna demeç verme şekliyle ben karşımda Beşiktaş Başkanı olduğunu düşünmüyorum. Dediğiniz gibi yakıştırmalar yapabilirsiniz. Ben şimdi söylesem bu haber olur. O yüzden ben bir yakıştırma yapmayayım. Ama yanlış ifadeleri var. Nedir bunlar? Konuşacaklarına UÇK'ya gitsinler diyor. Biz zaten UÇK'ya gittik. Bundan haberi yok. İkincisi, bir odaya kapattınız, işte imza attırdınız diyor. Odaya kapatmışlık vesaire yok. Futbolcu ile Ali Başkan beraber imza attılar. Bunun fotoğraflarını zaten gönderdik, yayınladık.
Ya kapatmış, imza attırmış derken sanki böyle tehdit ederek zorla cebren imza attırılmış gibi.
Evet. Şimdi biz bu konuda bu konunun çok polemik olmasını istemememize rağmen çok ısrar ediyorlar.
Aynen, aynen biliyorum. O özellikle hı.
Polemik olsun diye gerçekten çok ısrar ediyorlar. Aslında bu seslerini yükseltmeleri suçluluk psikolojisinden. Kendileri ne kadar suçlu olduklarını biliyorlar. UÇK'da kaybedecekleri durumda başlarına neler geleceğini biliyorlar. Bize hem bu açıklamayı yapıp hem de birkaç defa aracı gönderip ya şu işi artık ortasını bulalım, sulh olalım diyen de bir kulüp aslında Beşiktaş. Ama işin sonuna geldiğimizde yine Onur Bulut meselesi konuşuluyor. Biz Onur Bulut meselesini kapattık. Kendisine de başarılar diledik. Menajerinin yaptığı bu davranışlar ve yanlışlarla nasıl olsa hukuk karşısında hesap vereceğini kendisine de ilettik. Bu dakikadan sonra Ahmet Nur Çebi'nin bu açıklamalarını ciddiye almıyoruz. Zaten çok nazik bir şekilde de kendisine kulüp sayfasından cevap verdim. Bundan sonrası artık kamuoyunun takdiridir.
Bunun dışında yine hafta içinde Çağdaş Hoca ile alakalı Sayın Koç bir haber çıktı bazı haber sitelerinde. Çağdaş Hoca görevi bırakıyor. İşte Ali Hoca ile tartıştılar. Çağdaş Hoca henüz daha yeni geldim, bir yere gittiğim yok dedi. Ali Başkan da bu iddiaları, haberleri tamamen yalanladı. Kesinlikle böyle bir durum söz konusu değildir diye. Çağdaş Hoca'nın durumuyla alakalı ne söylemek istersiniz?
Şimdi İstanbul'da kirli bir medya var. Gerçekten bazı satılmış kalemler var. Bunu çok ayan beyan görebiliyoruz. Beşiktaş ve Fenerbahçe ile yaşanan son dönemdeki gerginliklerden sonra bazı hesaplardan, bazı kalemlerden
Özellikle kulübün düzenini bozmaya yönelik değil mi?
bu evet.
Böyle dokunuşlar yapılıyor. Evet.
Yani Kayserispor aleyhine bu yazılara şahitlik yapıyoruz. Ben birçoğuna da cevap vermiyorum. Çünkü bunların ne kadar satılmış, ne kadar iğrenç kalemler olduğunu biliyorum. Birincisi Çağdaş Hoca'nın haberi çıktı. Hemen arkasına da Ali Çamlı ve yönetiminin kulüpte işte para ödemediğini, çek senet verdiğini ve genel kurula gideceğine dair bir haber çıktı. Bu ikisi de maalesef o satılmış kalemlerin yazdığı yalanlar. Ben size buradan net olarak söylüyorum ki gönderebilirim. 2022 31 Aralık'a kadar hiçbir futbolcumuza borcumuz yok. Ve ödeme performansı açısından Kayserispor Süper Lig takımları içinde belki en iyi performansı gösteren futbolcu ödemelerindeki takım. İkincisi Çağdaş Hoca gerçekten yani uzun yıllar demeyeyim ama en az 2 yıl, 3 yıl bu kulüpte hizmet etmek istiyor. Ve hemen yani Alanya'da uzun dönem kalmak istediğini ama olmadığını, bunu Kayserispor'da başarmak istediğini söylüyor.
Zaten sözleşmesi 3 yıl
Yani ben onu da anlıyorum. Kariyer açısından da biz ona destek veriyoruz. Bu manada Çağdaş Hoca'nın gideceği haberlerini kendisi yalanladı. Gidebilir mi? Gidebilir tabii ki.
gidebilir yani.
İlâ nihaiye Kayserispor'la çalışacak diye bir şey yok. Biz gurur duyarız. Avrupa'da bir takıma gitmesinden gurur duyarız. Bu konuda önünde duracak değiliz. Ama kendisi mutlu olduğu sürece, bu takımı çalıştırmak istediği sürece de biz onun yanındayız, arkasındayız. Trabzonspor'la adı çıktı. Trabzonspor'un daha yönetimi belli değil. Yani hangi yönetim başa geleceği belli değilken oturup hoca planı yaptıklarını zannetmiyorum.
Hoca istifa etti. Evet.
Doğruysa da gurur duyarız. Kayserispor'a teknik direktörlük yapan hoca Trabzonspor tarafından da takip ediliyormuş. Bu da bizim için mutluluk olur. Ama haricindeki laflar lafı güzel oluyor. Çağdaş Hoca da zaten <clears throat> daha yeni geldik, gitmek istemiyoruz diye açıklama yaptı.
Çağdaş Hoca ile alakalı yönetim bazında Trabzonspor Kulübü yönetiminin sizinle bir teması oldu mu?
Kendisinden duyulan bir açıklamaydı. Yok yok yok, öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Yani şu an yönetimi yok. Yani önce bir yönetimi seçmeleri gerekiyor.
Evet. Sayın Koç, bir de az önce işte 2022 31 Aralık tarihine kadar Kayserisporlu hiçbir oyuncuya Kayserispor Kulübü'nün borcu olmadığını söylediniz. Kayserispor Kulübü işte en son göreve geldiğiniz genel kurulda açıklanan bir borç rakamı vardı. Bununla alakalı işte tahta hala kapalı, devre arasında da transfer yapılamadı. Geçtiğimiz haftalarda bir basın toplantısında ben özellikle sormuştum. Orada yine siz cevaplamıştınız. Yeni sezon için transfer tahtası açılacak mı diye. Bu soruyu ben tekrar yöneltmek istiyorum. Borç yüküyle alakalı yeni gelişme var mı? Ve yeni sezon için Kayserispor'un tahtasının açılması adına çalışmalar olacak mı?
Evet, yani yönetim kurulu bu planlamayı yapıyor. Bununla ilgili çalışıyoruz. Yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Kayserispor transfer tahtasını açamazsa önümüzdeki yıl çok zor bir döneme girer. Çünkü nihayetinde futbolcu kaybetmeye devam edebiliriz. Bu normaldir. İşte bu yıl hiç göndermeyeceğiz dedik. En az 5 futbolcu gitti. Yani yeni futbolcu alınmadan hiçbir kulüp ayakta kalamaz. Bu yüzden transfer tahtasının açılması bu kulübün hayatiyeti anlamında önemli. İnşallah biz de bunun üstesinden geliriz.
Bunun için de yaklaşık 4-5 milyon euroluk bir bütçe gerekiyor sanırım. Onda
Evet, 6-7 milyon euroya yakın, evet.
7 milyon euroya yakın. Tamam, teşekkür ediyoruz Sayın Koç. Bunun dışında Kayserispor taraftarına, Kayseri camiasına son bir aktarmak istediğiniz mesajınız varsa alalım, daha sonra veda edelim.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet, Kayseri halkı ve Kayserisporlu taraftarlara tekrar geçmiş olsun diliyorum. İnşallah bu depremler son bulur. Kayseri'deki bu tedirginliği anlayabiliyorum. Trabzon maçına kadar 2 hafta bay geçeceğiz ama bir hazırlık maçı yapacağız. Yine bir Süper Lig takımıyla. Bu manada biz de Kayserispor için elimizden gelen bütün gayreti gösteriyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar diliyoruz. Tekrar teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu güzel bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.